Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İyice abarttılar, Fransa Ukrayna'ya tank gönderecek. Rusya-Ukrayna savaşı hızla devam ederken, Fransa'nın Ukrayna'ya tank göndereceği açıklandı. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, ülkesinin Ukrayna'ya hafif tanklar göndereceğini bildirdi. Macron, Twitter hesabından yaptığı açıklamada, Avrupa'ya barış geri dönene kadar Ukrayna'ya desteklerinin devam edeceğini belirtti. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ile sürekli temas halinden olduğunu kaydeden Macron, Fransa'nın Ukrayna'ya hafif tanklar sağlayacağını ve hava savunması konusundaki desteğine de devam edeceğini vurguladı. Macron, Fransa'nın Ukrayna'ya kaç tane hafif tank göndereceğini açıklamadı. Rusya'dan sert tepki. Macron'un yapmış olduğu desteğe Putin sert tepki gösterdi. Yaptığı açıklamada Fransa Rusya'ya resmen savaş açtı, biz bize karşı yapılanları hiçbir zaman unutmayız. Bundan sonra Fransa ile olan ilişkilerimizi gözden geçireceğiz. Gaz konusunda da biz de Fransa'ya gerekli yaptırımları elbet yapacağız açıklamasında bulundu. Haberimizin sonuna geldik, bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşçakalın.